YouTuber mısın sen de kardeş?
Sayılır.
Kaç takipçin var?
Kaç istiyorsun? on bin yeter mi?
on bin mi?
Yeter mi?
on bin güzel bir rakam.
Evet, kargomuz gelmiş bulunmakta. Şimdi paketimizi açalım. Evet, şöyle bir kutumuz geldi. Kutu içeriğimizde iki tane mikrofonumuz bulunmakta. Fiyat performans ürünü olduğu için aldım. Şöyle bir mikrofonumuz Type-C girişi için. İkinci mikrofonumuz ve e, Apple telefonlar için on dört ve aşağısı olanlar için Lightning girişi olan bir kablo. Paketimizin içeriğinde başka herhangi bir şey var mı? Bakalım. Şöyle bir şarj kablosu olması lazım. Aynen. Type-C girişi olan bir tane de şarj kablomuz bulunmakta. Şimdi ürünü test etmek için dışarı çıkalım. Kutu açılım videosunu izlediyseniz o anki sesle şu anki sesin arasındaki farkı görmüşsünüzdür zaten. Dediğim gibi fiyat performans bazlı bir ürün olduğunu düşündüğüm için aldım. Yani şu an aramızdaki mesafeyi görebiliyorsunuzdur. Buradan ne kadarlık bir ses kaydı yapıyor bilmiyorum. Bir bakalım, hani bu kadarlık bir mesafeden de çekiyorsa gayet güzel bir üründür diye düşünüyorum. Şimdi ürünün tüm detaylı özelliklerine bakalım. Evet, ürünü Trendyol'dan aldım. üç yüz seksen T L'lik bir fiyatı vardır. Detaylı özelliğine baktığım zaman Type-C, Bluetooth, işte yaka mikrofonu vesaire yazıyor. Google'dan araştırdığım zaman da detaylı bir özelliğini göremedim ben. Ama ürünü ben gerçekten çok sevdim. Siz sever misiniz bilmiyorum. Şimdi ilk videonun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.